Merhabalar. Amına koyacağım şimdi ha. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan oruç oruç bekler. Hadi. Ne oldu? Aga şu elimi ters çevirmeye çalışıyorum. İndir oğlum. Yine kim var amına koyayım? Kim geldi biz? Oğlum bir şey diyeceğim. Şu an diyorum ki ben Beşiktaş'ı geri Avrupa Ligi'ne yükleyeyim. Ay ne Avrupa Ligi? Pardon. Ne Avrupa Ligi şey. Evet, Şampiyonlar Ligi'ne yükleyeceğim ama şu anki kadrosuyla. Çünkü PES'te öyle bir özellik yok oğlum. Bunun içinde git direkt bağlama. Aga sen bir çık amına koyayım ya. Biz buradan bir Beşiktaş'ı hemen geri şey yapalım, ayarlar. Oyuncular için çektikleri geri işaretleyelim. Ne bu amına koyayım? Beşiktaş. Aga. Bak Gaziantep maçı vardı lan. Acaba onu mu yapacaktık? Gaziantep. FK. FK. Gaziantep. Tep tep tep. Yep yep yep. Emir Yaşar var kalede. Aynen abi. Ya abi siktir git amına koyayım. Bak kadro dediğin önce Ohanda Polo. Sonra oraya Rafa. Şuradan çıksın. Göbekçi. Amına SLK'den çık SLK. Seni SLK seni. Amına koyayım o Emrecan Terzi. Olamayacak. Barancan o kim amına koyayım? Siktir git otizmli. Emrecan Terzi değil mi bu? Poyraz gelen. Ya siktir git abi ya. Burası kadro.
Taşak geçiyor ya. Ya da aşağı ya da aşağı. Kardeş. Tabii ki de ahtapot ve örümcek karışımı bir şey koyacağız buraya da. Evet. Ulan inşallah orada baş... Sen değil mi? Aa. Ya. Oh. Milo. <laughs> O nasıl lan? O nasıl lan? Has siktir. Amına koyayım, olmaz diye denedim ha. Olmaz diye bir şaşırdım, denedim. Denedim ben de. Amına koyayım, öyle bir sert vurdu ki topa.
The goal
O nasıl oldu?
After 6 minutes is number 7.
Ne bileyim abi. Ebenin yani. Korner. Bak bak, orta sahadan dönüyor. Hoca Ahmet Oğuz çok güzel oynuyor lan, bu ne? Ne yapıyor? Orta sahadan dönüyor. Kaleci olmasa atıyorduk. İyi mi? Aha. Ne oldu? Burak Bozan demişler. Burak Bozan var ya. Baskı sonuç getirmedi. Çok amına koyayım. Aa, hocam Arda Kızıl'da süre yiyor, boş. Boş süre geçiriyor. Ver penaltıyı. Sik içeri git Anel Husic. Zaten Svensson bu maçta oynayamıyor. Adam bak bak. Rafa atıyor. Rafa Silva, Rafa. Adam dördüncü asistini yaptı ya. Bir de gerçek oluyormuş ananı. Koştum galiba vurunca ben olacakmışım. Ciro pilot Rashica pilot şimdi amına koyayım. Ya top bile pilot Rashica'ya fake attı ya.
Top bile Rashica'ya fake attı. Oo, çok güzel çekti ya o piç. Piç nasıl yaptı onu? O nasıl pas verdi bir de? Amına koyayım, ne yapıyor bu Onur ya? Ciro! <laughs> Onu nasıl tutabiliyorsun? Çıkmıyor bir de top. Amına koyayım ya. Ya ne uzaklaştın sen amına koyayım. Yanıyorum bir Sivaslı. Ölüyorum ben yarimin yoluna. Yanıyorum bir Gaziantep'li uğruna. Ölüyorum ben yarimin yoluna. Saralı, zaralı, saralı, zaten Gedson'un saralı. Baralı! Siktir git lan. Siktir git ya. Buna koyayım. O nasıl oluyor? Kaleci dokunmuş bu son anda. Bana öyle geldi ha. Bu Immobile çok güzel lan. Yakışıklı, yakışıklı. Burak. Burak bozamayan. <laughs> Aya Immobile ne yapıyorsun?
There will be 3 minutes added time.
Immobile ne yapıyor? Raul Jimenez ne yapıyor? Yanıyorum bir Hacı Ahmet diyor. Rafa ananı. Burak uçma amına koyarım seni. Keşke Burak'a kalsaydım amına koyayım. Geliyor. Aga gir oyuna. Mario neredesin amına koyayım? Sahanın içinde Mario diye bir tane hayalet var ha.
Quick reminder today, please have your entry tickets at hand as it's time to announce today's winning lottery numbers.
Amına korum senin. Piç. Gir oyna. Ha, Necip oynatıyor. Adam burada da oynuyor amına koyayım ya.
Substitution for Besiktas, number 18, João Mario.
Necip de giriyor hadi.
Coming on the field is number 20.
Piçim ben ha. Halil Kervişoğlu. Hoppa bir fake. Necip. Necip Baba Burak.
Rafa. Necip amına korumadı. Aha Necip. Necip baba. Immobile bıraksana onu Necip'e. Immobile ya. Bruno Vieira. Necip. Bırak. Bak siktir git bırak bak. Siktir git şu kaleden ha.
The attendance for this match was 72,306.
Sakatlarım valla. Oğlum Rafa atmıyor. Aha! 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 Bu Cenk Tosun'la Talisca'ya girsin. Ne yaptı gördünüz mü?
Goal for Besiktas after 63 minutes is number 27, Rafa Silva.
Rafa Silva ve Immobile. Ver Necip'e. Talisca Cenk Tosun sevinci yaptı. Aha Necip. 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 Necip baba kaleci onunu. Bunu nasıl atarım? Bu nasıl oldu oğlum? Necip baba ya. Buna bak kaleciler. Necip! Keşke üfledim. Necip'im. Oğlum ben bir şey diyeceğim. Tam 2,5 sene artı sözleşmeleri uzattınız da. Oğlum 2,5 sene sonra ne olacak? Ben ona korkuyorum. Necip! Necip baba! Necip baba! Niye Necip'e kimse gelmedi lan? Amına koyayım ya. Bugün de Necip için yakıyoruz.
The goal scorer for Besiktas after 75 minutes is number 20.
Geçen Güven Yalçın için yaktık. Bugün de şey için yakıyoruz. Necip için. Amir. Çocuklar, belli ki sizinle benim aramda bir sürü şey yaşanacak. Güleceğiz, eğleneceğiz. Ve belki de ciddi ciddi konuşacağız. Ananı sikeyim Dobby.
Kozlowski amına koyayım, nasıl kırılıyorum bacağı. Amına koyayım. Bir santim daha kaysam kırılacak da. Amına koyduğum. Bir yere bana ne, bana ne, geç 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 geç, siktir git siktir git orospu.
Substitution in progress.
Kırmızı vermesini istedim ha. Yanıyor. Bir Sivaslı. O Bela Ricardo ne yapıyorsun lan, adamları niye sikiyorsun? Yanıyor. Oo!
There will be 5 minutes added time.
Çık. Yanıyor. Bir Sivas. Oh! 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 Nasıl ya? Aa, hayır! Hayır! Hadi ya. Siktir et. Evet, videoda bu kadardı. Benim tahminime göre 5-0 bitiyor. Ve görüşürüz. Hayırlı Ramazanlar.